Hadi.
Alo.
Hayatım merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Oturuyorum.
Tamam, sadede geliyorum hayatım.
Sen ne yapıyorsun?
Fazla seni de meşgul etmek istemiyorum.
Buyur.
Güzel.
Aslanıma veriyorum şu an telefonu.
Hadi bakalım.
Hayatım seni çok seviyorum, sana da güveniyorum.
<laughs> Önlemeler çekiliyor.
Ona göre.
Ben de seni seviyorum. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. <laughs> Merhaba Emre, nasılsın?
Merhaba aslanım. Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. <laughs> Hoş bulduk.
Tekrardan hoş geldiniz.
<laughs> Seni...
Nereye kayıtlı?
Ay, hoş bulduk. Şimdi ilk önce eşine, ardından soruları sana yönelteceğim. Seni sessize alıyorum. Bu ne ya?
Tamamdır.
Manit mi?
Manit bıçak.
Vay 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 vay.
Burada sinirlenmiştim, o yüzden öyle kaydettim.
Öyle mi?
Yoksa sevgilim kalp kırmızı kalp falan yazar yani normal.
Yani hiç böyle de kaydedeni görmedim ya.
Biraz lise aşkı gibi olmuş.
Evet.
Gerçekten.
Sinirlendim, manit diye kaydettim onu.
Ne zaman oldu bu? Ne zaman, en son ne zaman sinirlendiniz diye sorardım vallahi bilseydim.
Bir hafta önce falan galiba. <laughs> Yeni yazdım onu ya.
Haydi o zaman ilk soruyu alalım değil mi?
Evet aslanım.
Evet. İlk soruya geçiyorum şimdi. Hazır mısın?
Hazırım.
Hı, geliyor. Bayramda eşinin halası memleketten size geleceğini ve bayram boyu sizde kalacağını söyledi. Fakat siz tatil planı yapmıştınız. Halayı red mi edersiniz yoksa gelsin artık ne yapalım tatile sonra mı gideriz dersiniz?
Tatile sonra gideriz derdim.
Hadi ya.
Evet.
Sen öyle derdin.
Evet.
Hadi bakalım senin böyle düşüneceğini mi düşünecek eşin?
Bakalım.
Emre, soru geliyor.
Efendim?
Şimdi bayramda sen Tülin'le program yapmıştın, tatile gidecektin. Fakat senin halan memleketten gelip bayram boyunca sizde kalacağını bildirdi. Şimdi Tülin halayı reddedelim mi der, yoksa hayatım hala gelsin gitsin tatile öyle mi gidelim der. Ne demiş olabilir?
Hala gelsin, tatile öyle gidelim der.
Bravo.
Canım kocam, seni çok seviyorum.
Peki ikinci soru geliyor. Alışverişte kim daha iyi pazarlık yapıyor? Sen mi Emre mi?
Ben.
Valla bence de sen gibi duruyorsun. <laughs> Kesin alır mısın böyle 10 liralık şeyi 1 liraya falan?
Öyle pazarlık huyum yoktur ama yaparım ya.
Emre'den iyisin.
Emre'den iyi olduğumu düşünüyorum bu konuda inşallah.
Hadi bakalım. Hadi. Emre, alışverişte
Efendim? Duyuyorum.
kim daha iyi pazarlık yapar?
Ben yaparım.
Ya hayatım.
Pazarlığı ben yapıyorum. Babam bile söylerdi pazarlığı en iyi sen yapıyorsun.
Hayatım ben de ama şimdi alışverişe çıktığımız zaman ben birazcık böyle şey yapmıyor muyum?
Hayır ya.
Dayı amca falan böyle hadi lütfen şu fiyat olsun falan diye.
Babam bile ne diyor? Emre'yi götürüyorum yanımda diyor.
Ya.
Peki öyle olsun o zaman. Bu beni üzdü, haberin olsun.
Neyse dur devam edeceğiz. Bu beni üzdü haberin olsun diyor. <laughs> Devam ediyoruz, hiç düşmeyelim. Eşinin kaç tane kredi kartı var?
Kredi kartı kullanmıyoruz.
Emre,
Efendim aslanım.
kaç tane kredi kartınız var?
Kaç tane kredi kartım var?
Ha, iki tane var.
Hayatım biz kredi kartı mı kullanıyoruz hayatım?
İki tane.
Şaştın. Hayatım kredi kartı mı kullanıyoruz? Ek hesaplardan mı bahsediyorsun bilmiyorum.
Ondan gizli çıkardı.
Maaş kartlarından mı bahsediyorsun?
Evet, onlardan bahsediyorum aslında.
Hayatım kredi kartı diyor Aslı Hanım.
Ama yanlış anladım, kusura bakmayın.
Yanlış mı anladın?
Debit kart değil. Debit kart, biz kredi kartı kullanmıyoruz.
Doğru mu? Sen kredi kartı kullanmıyoruz ama oradan harcamalar yapıyoruz diye.
Hayır hayır, kredi kartı kullanmıyoruz.
Bu soru sayılmaz aslanım.
Daha geçen gün bir yerde.
Ama o kredi kartına giriyor bence
<laughs> Bu soru sayılmaz bence.
Debit kartı olarak
harcama yapıyorsa.
Öyle mi?
saydı.
Evet.
Ay ne kadar iyi niyetlisiniz.
Evet, özür dilerim, yanlış anladım.
Biz çok seviyoruz.
Ben kredi kartına karşı kullanmıyorum.
Bu soru sayın.
Kredi kartı kullanmıyoruz.
Yanlış anladı bence.
Bence yanlış anladı. O da bir kart, debit kart,
Evet.
Tamam biz
kart. Evet.
Evet, o da kart.
devam edelim. Devam edelim. Eşin sana her hafta gezmek için para veriyor ve git bensiz gez diyor. Kabul eder misin yoksa hayır beni sen gezdir mi dersin?
Hayır, beni sen gezdireceksin derim.
Peki. Şimdi soru geliyor. Eşine para veriyorsun. Al hayatım diyorsun. Her hafta sen gez tek başına diyorsun. Eşin bunu kabul eder mi? Yoksa hayır beni sen gezdir mi der?
Hayır, beni sen gezdir der.
Hayatım ya.
Güzel, güzel. Eşine hediye olarak ne alırsın ve o çok mutlu olur?
Forma.
Emre,
Dinliyorum aslanım.
Tülin sana hediye olarak ne alırsa sen çok mutlu olursun.
Genel düşün hayatım, genel.
Fenerbahçe formasıdır.
Peki eşin senin en sevdiğin çiçeği bilir mi?
Bilir.
Ne?
Gül.
Hadi bakalım. Emre, Tülin'in en sevdiği çiçek ne?
Kırmızı gül.
Bravo. Seni çok seviyorum kocam. Canım kocam, canım kocam.
Emre'nin bir fobisi var mı?
Benim de yok, eşimin de yok.
Emre,
Dinliyorum.
bir fobin var mı? Bir korkun?
Hobim aslında yok ama.
Fobi.
Hobim yok aslında.
Yok.
Fobi yok, evet.
Yok. Bravo. Kocam sana aşığım, aşık canım kocam.
Allah Allah.
Sorusunu bilince aşka geldi.
İyi biliyoruz işte hepimiz enerji.
Peki bak, çok iyi dinle.
Bilmeseydi de bu kadar aşık olur muydu acaba?
Çok acayip bir soru geliyor.
Ay.
Eşin borç batağındaki bir arkadaşına kredi çekmiş.
Abo.
O arkadaşı kredi borcunu asla ödeyememiş.
Evet.
Ülke dışına kaçmış gitmiş.
Evet.
Borç da kocana kalmış mı?
Evet.
Heh. Ne yaparsın, ne halin varsa gör mü dersin, yoksa altınları bozdurup krediyi kapatır mısın?
Ne halim varsa gör derim ona. Bunlar benim altınım sonuçta. Bana mı sormuş da borç yapmış?
Siz ne dersiniz?
Aynı şekilde.
Ben destek olurum
Bana mı
Zor bir soru
aslanım.
sordun derim.
Kız altınlarını mı vereceksin kocana?
ama ne yapsa ne olacak?
Veririm.
Ne yapacağım?
Kaldı ki benim kocam onu kesinlikle yapar yani arkadaşları için.
Başkasının borcunu için.
Hani destek olmak ister.
Ha benim haberim olsa şey okey.
Evet, habersiz yapıyor zaten.
Haberim olmayan bir şey için kesinlikle böyle bir şey kabul etmem ben. Kızarım hatta.
Hadi soralım bakalım.
Yani bitirip eser atarım yani ona.
Hadi tamam.
Dinliyorum aslanım.
Şimdi senin bir arkadaşın borç batağında. Gittin kredi aldın onun için ve da kefil oldun. Ama arkadaşın ödemedi, yurt dışına gitti ve borç sana kaldı.
Sen de geldin, anlattın bunu Tülin'e. Tülin bileziklerini çıkartır, ne var ne yok verir, borcu kapat kocacığım mı der. Yoksa ah Emre ah ne halin varsa gör mü der.
Bugüne kadar en ufak bir borcumda bile hemen çıkarıp destek oldu. Bence çıkartır verir, beni dara sokmaz diye düşünüyorum.
Emre hayır yani ne halin varsa gör demem mi yani? Sonuçta bana sormadan yaptığım bir borç.
Ama sen her zaman her bir şeyde destek çıkıyorsun.
Tamam hayatım o ayrı ama sonuçta bu borcu bana söylesen okey.
Olsun sonuçta.
Söylemedin yani.
Olsun, bana kalmış sonuçta.
Tamam hayatım ya. Bunu yazıyorum kenara bu arada. Üzdün beni.
Canı sağ olsun.
Kaç soru bildiler, kaç soru bilemediler? İki soru bilemediler.
İki bilemediler.
İki bilemedim.
İki bilemediler. Ne yapacağız dış ses bu durumda?
Dış ses.
Aslı Hanımcığım, bir yanlış yanıt olsa kırmazdık ama iki yanlış olunca maalesef benim de elimden bir şey gelmiyor.
Ben bir soru yanlış aldım galiba.
Yok, onu saysak üç olacaktı zaten.
Evet, onu saymadık.
Onu saymadık, gelinlerimiz saymayalım dedi.
Başka bilemediğim oldu mu?
Ay çok üzgünüz vallahi, çok isterdik. Hele ilk gün, hele böyle bir tatlı Tülin'e ve sana bu altını çok vermek istedim ama çok üzgünüm.
Bu beni üzdü şu an. Olsun ne yapalım sağlık olsun.
Bunun da bir yani prosedürü var kardeşim.
Evet.
Aa, yapılacak bir şey yok.
Evet. Öyle aslanım.
Aa, konuş kocam, kocam dedin al.
Kocam akşam görüşürüz evde.
Neydi? Kocam, bu beni üzdü.
Kocacığım bu beni gerçekten üzdü. Görüşürüz.
Bye bye. Olsun, canı sağ olsun.
Hadi tamam canım hadi bay bay.
Hadi kolay gelsin.
İlişki testini kazanamadılar. Hem altını kaybettiler hem de birbirlerini tanımadıklarını ortaya koydular.
Hayret demedin, akşam gelirken altın al gel.
Demin ben akşam ona ayrı
Ay, ifadesini alacağım diyorsun.
Part var.
alacağım ifadesini, almam mı onun ifadesini?
Ama soruları bildiğinde aşığım sana canım kocam bilemeyince.
Elimi tut bakayım. Ha. Hazır mısın?
Hazırım.
Gelinler senin için puan kullanacak. Evet.
Hadi bakalım.
Hiç olmadığım kadar hazır ve eminim.
Hayatım sen bir de işaret dilinden anlıyormuşsun.
Evet işaret dilini biliyorum, anlıyorum. Eğitimini aldım.
Öyle mi?
Birinci kur olsa da evet anlayabiliyorum. Çok mükemmel konuşmasam da bunu da bizim ben 17 yaşımda staj hayatına başladım. Orada çalıştığım bir abimiz vardı işitme engelli.
Evet.
Onu anlamak için ben öğrendim.
Ay bravo. Wow. Peki şimdi puanlamaya gidiyoruz diyebilir misin işaret diliyle?
Diyemem.
O zaman <laughs> şimdi şöyle yapalım. Gelin evinde.
Gelin evine hoş geldiniz diyebilirim.
Hadi de bakalım.
Gelin evine hoş geldiniz.
Bravo. Söyle bakalım.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Şimdi puanlamadayız.
Şimdi puanlamadayız.
Hadi bakalım puanlama geliyor.